Her şeyden önce herkese çok teşekkürler değerli zamanlarınızı ayırıp buraya geldiğiniz için. Çünkü çok önemli bir iş yapıyorsunuz ve zaman çok değerli sizin için, hepimiz için olduğu gibi. O yüzden teşekkür ediyorum. Şimdi biz bunu ilk kez organize ediyoruz sanırım Yakın Doğu Bank olarak. Birazcık basının yaptığı önemli görevden ve oynadığı önemli rolden dolayı sohbet edip konuşmak, kendimizi anlatmak istedik. Çünkü siz de takdir edersiniz ki yani toplumun, halkın anlayacağı ve aynası basındır. Yani siz nasıl anlar, onlara ne yansıtırsanız onlar da kurumları özellikle o yönde tanırlar. Dolayısıyla bu iki taraflı komünikasyonun önemli olduğunu düşündüğümüz için böyle bir kahvaltılı sohbet toplantısı yapalım diye tasarladık.
No, no diyor kendisi. Hı hı.
Aslında Batı'da çok fazla yapılır böyle şeyler. Umarım faydalı olur.
Tamam. Gecikmeyeceğim. Gecikmeyeceğim. <laughs> Gecikmeyeceğim umarım. Çok teşekkür ederim.
Şöyle, herkesin elinde bir tane basın paketi olacak. Şöyle bir şey var hazırlayıp size verdiğimiz.
Girinciye bakar. Tamam.
Aslında üç aşağı beş yukarı bunun içerisindekilerle ilgili konuşacağız.
Anladım tamam.
Evet.
Daha tabii ki arada ben birazcık böyle çok resmi olmasını istemiyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Soru cevap da olsun ki kahvaltının da anlamı olsun. Yani oturup konuşup kalkıp gidersek birazcık amacından uzakta olacak sanki. Birbirimizi tanıyalım, soru cevap soralım. Zaten teknik olabilecek veya işte düşüncelerimizi burada yazdık. Ama yine de bunun üzerinden gidip de sohbeti yönlendirmeyi düşünüyorum. Girişte söyleyeceklerim bu kadar. Nasıl yapalım? Devam mı edelim?
Evet.
Herkes biraz kahvaltısına devam etsin. Gerçi öğlen yemeği gibi oluyor ama.
Yani şimdi aslında tabii ülkelerin kalkınmasında, gelişmesinde bankaların rolünü küçümsememek gerekir. Bizde de yetkililerin zaman zaman dile getirdikleri gibi epey mevduatımız var. Ama bunlar halka yansımıyorlar. Yani sıcak para akışı yok maalesef. Yani her ne kadar ekonominin iyi olduğu söylenmekte ise de daha geçen gün dahi Başbakan bunun halka olumlu şekilde yansıdığını henüz göremedik demişti, itiraf etmişti.
Bu açıdan baktığımızda olaya bankaların sıkıntılarından da söz ettiniz ama ben onları okuma fırsatı henüz bulamadım. Nedir esas? Yani bu topluma daha fazla bir şeyler verebilmek amacıyla bu sıkıntıların aşılmaması mümkün mü? Bu kadar zor mudur falan diye soracaktım ben.
Evet, orada bahsettim biraz. Peki bunu cevaplayarak başlayalım. Kendi düşüncelerimi söyleyeyim size. Şimdi <clears throat> çok fazla çekip uzatmak da istemem aslında cevabı politik olmasın diye. Ancak teknik olarak gördüklerimi söyleyeyim. Teknik olarak tabii ki birazcık da kapalılığın verdiği sıkıntılardan dolayı sistemimiz, yani sektör olarak batıdan biraz uzak kalmıştır. Şöyle söyleyeyim. Fonlama maliyeti meselesine gelelim. Bu işin başında gelen sıkıntılardan birisi odur bence. Dediniz ya işte mevduatlar var ama işte belki krediye dönüşmüyor çok kolay.
8 milyon dolardan bahsedilir bilmem falan.
Büyük büyük rakamlar var. Çünkü Kıbrıslı bankalarda özellikle bu sıkıntı var. Şöyle, zaten orada da biraz fikir olarak yazmaya çalıştım onu. Düşünün ki burada şube bankalarıyla rekabet ediyor Kıbrıslı bankalar ve işte dev büyük milyonlarca müşterisi tabanı olan bir şube bankası düşünelim. Türkiye Cumhuriyeti'ne yayılmış.
Evet.
Bunun dolayısıyla vadesiz mevduat bir banka için çok önemli. Çünkü vadesiz mevduat tabanı ne kadar büyükse o kadar beleş diyelim tabiri caizse fonlama, yani bankayı fonlama söz konusu. Kocaman büyük bankalar Türkiye'de milyonlara ulaşmış. Vadesiz mevduat tabanlar çok büyük olduğu için bizim Kıbrıslı bankalar bunlarla fonlama maliyetinde, yani kredi maliyetini oluştururken yarışması imkansız. İkincisi, bu büyük bankalar sermaye benzeri krediler buluyor batıdan. Sendikasyon kredileri var biliyorsunuz. Libor'la borçlanıyor dolarla neredeyse. Dolayısıyla fonlama maliyetinde onlarla rekabet edemeyiz. İşe 1-0 yenik başlıyoruz.
Evet.
Şimdi hal böyle olunca kesinlikle bu fonlama tarafında.
Yarışta bir adım gerideyiz.
Hal böyle olunca ne oluyor? Biz iyi müşteri diye çoğunlukla tabii ki nitelendireceğimiz kısım genelde onlara gidiyor. Çünkü öyle bir fiyatlıyor ki bize geriye kalan risk, daha fazla risk alabilme, daha çok risk iştahı olan ve belki o tarafta kabul görmemiş müşteri oluyor. Dolayısıyla riskliliğimiz arttığı için Daha çok, daha dikkatli, daha titiz kredi kullandırılmalıyız. Tahsili gecikmiş alacakları arttırmamak için, batağa yönlendirmemek için. Bu en büyük sorunlarımızdan biridir sektörün. O yüzden ne yapıyor yerli banka? Çok fazla risk almak istemiyor adam. Yani kredi kullandırsın da hem maliyetleri yüksek hem daha riskli müşteri grubuna yönelecek ister istemez. Dolayısıyla birincisi sıkıntı bu sektörün. İkincisi kapalı oluş dünyaya hiçbir şekilde sağdan soldan çözülemedi bugüne kadar. Şöyle söyleyeyim. İçinde hazineden bahsettim. Bir bankada gerçek bankacılık yapacaksa hazine birimi şart. Hazine birimi ne yapar? Her şeyin başında bankanın bilançosunu ve riskini yönetir. İkinci görevi ise para yapmaktır. Bizim yerel bankalarımızda gerçek anlamda hazine birimi belki bir ikisinde vardır. Ondan fazla da değildir. Dolayısıyla ne oluyor? Banka Batı'da dediğimiz gibi Saving and Loan Association şeklinde çalışıyor. Yani mevduat toplayıp kredi verir. Başka bir ürünü veya işte herhangi bir şekilde müşteriye sunacağı çeşitli alternatifleri olmuyor. Bu tabii ki önemli sıkıntılardan birisidir. Çünkü bankalar arası piyasaya giriş yapabilen bir hazine birimi illaki bankanın fonlama maliyetini düşürecek, gelirlerini de arttıracaktır. Giremiyorlar. Neden? Çünkü kredi line'ı tahsis edilmiyor yerel bankalara. En büyük sıkıntı bu. Kimse seni tanımıyor ki. Atıyorum gittik yurt dışında, Türkiye yurt dışına gitmeyelim.
Evet.
Herhangi bir X bankaya ve Kıbrıslı bir banka olarak bize bir kredi line'ı tahsis etmesini istedik.